Biz çocuk diş hekimleri olarak öncelikle çeşitli davranış yönlendirme teknikleri kullanarak çocuklarla koltukta iletişim kurup tedavilerini koltukta gerçekleştirmek isteriz. Ancak özellikle ufak yaş grubunda bazen tüm bu çabalarımıza rağmen bir sonuç alamayız. Özellikle ufak yaş grubunda ya da travma ve benzeri acil durumlarda çocukların koltukta tolere edemeyeceği işlemlerde, özel gereksinim ihtiyacı olan çocuklarda genel anesteziyi de tercih edebiliriz. Ebeveynler buna kaygıyla yaklaşsa da aslında hem çocukların hem de onların konforu açısından güvenilir bir yöntemdir. Genel anesteziye karar verdikten sonra bir anestezi uzmanı tarafından çeşitli tetkikler yapılarak hastane ortamında işlemlerin uzunluğuna göre belli bir saat aralığında tüm işlemler tamamlanmaktadır. Bilinenin aksine de rahat ve güvenilir bir yöntemdir. Genel anestezi işleminden sonra 2-3 saat hastanede kontrol altında tutulduktan sonra normal hayatlarına dönebilirler. İyi günler dilerim.